Kültür ve Turizm Bakanlığı Kütüphaneler ve Yayımlar Genel Müdürlüğü'nün bir Etkin Kütüphane programında daha beraberiz. Ben Hanife Kaçmaz. Bugün yediden yetmişe Resfebe öğreniyoruz başlıklı etkinliğimizin eğlenceli olduğu kadar zekayı geliştirmede de ne kadar etkili bir araç olduğunu hep birlikte göreceğiz. Resfebe ile uzun yıllar önce tanışmama rağmen aktif olarak dört beş yıldır ilgileniyorum. Ülkemizde Resfebe'ye olan ilginin artmasına, sevilmesine katkı sağlamak amacıyla resfebeler hazırlıyorum ve çeşitli ortamlarda paylaşıyorum. Bugün sizlere resfebenin ne olduğunu ve nasıl hazırlandığını örneklerle anlatacağım. Hadi başlayalım. Resfebe nedir? Anlatılmak istenilen kelime, cümle, atasözü veya deyimin harf, sayı, işaret ve resimler kullanılarak eğlenceli bir biçimde anlatılması üzerine tasarlanmış bir zeka oyunudur. Resfebe zihinseldir. Resfebenin yararları nelerdir? Yaratıcılığı artırır, harf, rakam ve resimler arasında bağ kurulmasını sağlar, aktif düşünmeyi hızlandırır, hayal gücünü geliştirir, bilgi ve kavram gelişimini destekler, analitik düşünme becerisini geliştirir, algılama ve muhakeme becerisini geliştirir, farklı bakış açıları ve düşünme teknikleri kazandırır. Resfebe nasıl hazırlanır? Resfebe'de amaç görsel olanı yorumlayarak birleştirme ve bunun sonucunda ortaya anlamlı kelime veya kelime grupları çıkarmaktır. Resfebe hazırlarken ve çözerken dikkat çok önemlidir. Resfebe hazırlarken bazı kavramlardan yararlanılır. Bunlardan bazıları renkler, özellikle kırmızı, beyaz ve siyahın eş anlamlarını çok kullanıyoruz resfebede. Sayılar, Roma rakamları, Latince sayılabiliriz. Şimdi bunlarla ilgili örnekleri inceleyelim. Burada verilen iki tane resfebenin ne anlatılmak istenildiğini bulabilmek için başta ve sonda kavramlarından yararlanacağız. E, Alfabemizdeki harfler verilmiş. C ve I harfi başta olduğu için başta C, yani resfebemizin cevabı baş tacı. İkinci seride J harfi sonda olduğu için sondaj.
Alt üst kavramına baktığımızda boş sözcüğünün altında M harfi verilmiş. Boş, boş altı M yani boşaltım. Dü hecesinin üzerinde R harfi verilmiş. Yani cevabımız dürüst. Düz ve ters kavramlarına baktığımızda A ve B harfinin ters, C'nin ise düz olduğunu görüyoruz. Burada e, yararlandığımız başka bir kavram da kıyaslama. Yani A ve B harfine göre C'nin nasıl durduğunu ifade etmek için kıyaslama yapmamız gerekiyor. Burada cevabımız düzce. İkinci resfebede lik hecesi ters yazılmış. Cevabımız terslik. G'si tüm bütün olarak yazıldığı için tümleç. Burada Y harfinin eni gösterildiği için yeni. Burada A harfinin boyu gösterildiği için boya. Yine kıyaslamalı bir resfebemiz var. bir ve iki rakamlarından oluşan iki tane seri. Birinci seride birlere baktığımızda az olduğunu görüyoruz. Yani cevabımız biraz. İkinci seride birin çok olduğunu görüyoruz. Cevabımız birçok. Harflerle yapılan benzer bir resfebede üç tane S harfi görüyoruz. Ş harfi ise altı tane. S harfi Ş'ye göre daha az, yani saz. Burada verilen N harfinden oluşan bir seri var. Dördüncü N harfi diğerlerinden daha farklı, yani başka. Cevabımız başkan. İkinci seride T harfinden oluşan e, bir seri var. Dördüncü harfe, T harfine geldiğimizde diğerlerinden ayrı olduğunu görüyoruz. Ayrıt. S harfi yazılmış, ara bırakıl harfi yazılmış. Burada ara kavramından yararlanacağız. Birleştirdiğimizde saray. E ve V harfleri kırmızı yani al renkte yazılmış. E, E ve V'nin rengi al olduğuna göre birleştirdiğimizde bulduğumuz cevap alev. P harfi gri renkle yazıldığı için cevabımız grip. Sayılar ve ekleri nasıl kullanıyoruz? D harfi ve Ş harfi yazılmış, arasında iki rakamla yazılmış. Birleştirerek okuduğumuzda dikiş. İkinci resfebede yedi rakamı var. R harfi ve M harfi ataşla R harfine tutturulmuş durumda. Ataş resfebede ekleme anlamı taşıyor. Yani okuma, e, birleştirerek okuduğumuzda bu resfebenin cevabı yedirmek.
Roma rakamlarına baktığımızda V harfinin Roma rakamında e, ki karşılığının beş olduğunu görüyoruz ve birleştirdiğimizde beşgen cevabına ulaşıyoruz. Yine beş yüzün Roma rakamındaki karşılığı D olduğu için P harfiyle birleştirdiğimizde pide. Plakalardan yararlanabiliyoruz. altmış beş Van ilimizin plakası. Rengi siyah yani kara olduğu için birleştirdiğimizde karavan. Harf ya da hecelerin sayısını kullanan tane ik hecesi görüyoruz. Birleştirdiğimizde beşik. Harflerin alfabedeki sıralarını da kullanabiliyoruz. yirminci harf P, yirmi birinci harf R, oje ile birleştirdiğimizde proje. İşaretlerden burada matematikte kullanılan artı ve eksiği kullandık. B harfi artı işareti ve N harfi birleştirdiğimizde Bartın. T harfi eksi işareti ve R harfi birleştirdiğimizde teksir. Trafik lambalarında yeşil geç anlamına gelir. Yen ve geçi birleştirdiğimizde yengeç. Kırmızı dur anlamına gelir. Bununla birleştirdiğimizde durgun. Soru işareti, bu kullanım alanı çok geniş. İlk resfebede soru işaretini soru olarak kullanacağım. İki, alfabedeki harf, e, harfin sırasını göster. Hepsini birleştirerek okuduğumda soru bankası. Burada ilk resfebede N olarak kullanacağım soru işaretini. Kar sembolüyle N'yi birleştirdiğimde karne. Burada kaç olarak kullanacağım? Beyazın diğer adının ak olduğunu söylemiştik. Soru işaretimiz beyaz olduğu için, yani ak olduğu için cevabımız kaçak. Burada ilk resfebede kim olarak kullanacağım soru işaretini. Kim soru işareti K harfinin üzerinde olduğu için kimlik K, yani kimlik. İkinci resfebedeki soru işaretimi mu soru eki olarak kullanacağım. kırk dokuz Muş, Muş ilimizin sembolü, plakadaki kodu. La notası verilmiş. Birleştirerek okuduğumda muş mu la, yani muşmula. Buradaki soru işaretimi biraz farklı kullanacağım. M e, soru ekini ters olarak koydum. Burada işaret edilen şey karış ölçüsü. Karışla m soru ekinin tersi olan ım'ı birleştirdiğimde cevabımız karışım. Nesnenin malzemesi, kottan yapılmış bir ağ görüyoruz. Kota. Telden yapılmış bir ağ görüyoruz. Otel.
Notaları kullanabiliyoruz. Fa notası ve re notası birleştirdiğimizde fare. Matematik terimlerini kullanabiliyoruz. Burada açıyı kullanacağız. Açıdan farklı başka terimler de kullanabiliriz ama bizim örneğimiz açıyla ilgili. Bizden istenilen Resfebe'de bu açının adı. B bakış sembolü birleştirdiğimizde bakış. Cevabımız bakış açısı. Eklemeler yapabiliyoruz. Yet hecesinin üzerine eh heceleri eklenmiş. Yani ehliyet. Kan damlasının üzerinde P harfi eklenmiş. P'li kan. Def müzik aletinin üzerine R harfi eklenmiş. Defter R yani defter. İ, e, kardan yapılmış İ harfinin üzerine S harfi eklenmiş. Kar İ de S yani karides. Çıkarmalar yapabiliyoruz. S harfinin üzerinde birden yirmiye kadar rakamlar var ama on çıkarılmış. Bu nedenle S'ye onsuz diyeceğiz. Yani sonsuz. Korkuluğun üzerindeki e, eskimiş, yırtılmış parçalardan L, U ve K harfinde parçalar düşmüş, yani çıkarılmış. Bu durum kurşun kalemden kalemi çıkardığımızda kurşun. Sembollerden yararlanabiliyoruz. Kırmızı sembol kadını, mavi sembol ise erkeği ifade ediyor. Dengede oldukları için bu resfebenin cevabı kadın erkek eşitliği. Beyaz güvercin ve zeytin dalı barış sembolü. Panço'dan P harfini çıkarıp M harfini eklediğimizde manço, birleştirdiğimizde barış manço. Zıt anlam. Burada yat gemisinin adı ba, yani bayat. Ters durduğu için tersi, bayatın tersi taze. Seçeneklerden yararlanabiliyoruz. Beş ayrı seçenek ve farklı isimler verilmiş. C ve Ö seçeneğine baktığımızda Mert isminin ortak olduğunu görüyoruz. Yani cömert. Nesnenin yarısını kullanabiliyoruz. Haşhaş sözcüğünün yarısını aldığımızda haş, yanındaki lamayla birleştirdiğimizde haşlama. Nesneyi parçalara ayırabiliyoruz. Burada verilen görsel kilim. Beş eşit parçaya bölünmüş kilimin ikinci parçasını alıp, yani i harfini alıp başa getirdiğimizde iklim. Konuşma balonu der, söyler gibi anlamlarda kullanabiliyoruz. G harfi ah der, yani der g ah, dergah.
Burada verilen baklavanın genel adı tatlı, yağ hecesi ve bağlama birleştirdiğimizde tatlıya bağlama anlamında deyim oluyor. Hazırlandığını artık öğrendiğinizi düşünüyorum. Şimdi sıra sizde. Aydın İl Halk Kütüphanesi sosyal medya hesabında bulunan bu alıştırmaların tamamını doğru çözerek bizimle paylaşan ilk on kişiye ödül vereceğiz. Şimdiden kolay gelsin. Umarız hoşça vakit geçirmişsinizdir. Aydın İl Halk Kütüphanesi olarak sağlıklı ve mutlu yarınlar dileriz. Sonraki programda buluşuncaya kadar evde kalın, hoşça kalın.